Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte UFO Simülatör oynuyoruz. Yeni bir simülatöre başlıyoruz. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. <coughs> İnşallah Pet Simülatör gibi bir oyundur. Seçelim ve başlayalım. Şu tabloyu kapatalım. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum şu an. Bir yerlerden para kasacağız. Ha, kendimize doğru çekeceğiz. Mesela şu an çekiyor. <coughs> Anladım, oyun güzelmiş. Böyle para kasacağız herhalde. Yeni dünyalara gideceğiz. Burada 1000 tane 1000 paraya var. Mesela şu an kaç lira kazandım? Bu ne? Hı. He, şu an mesela 40 altın kazandım böyle. Güzelmiş. Patri'ye gidelim. Patri'yi bir alalım. Kıza bakıyor tip tip he. <coughs> Buna devam etmeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bu alana kadar biz de biraz gezelim bakalım. Burada dünyalar var. Burada market var, shop var. Market buradaymış. Bu ne? Ha, buradan yükseltiyoruz güçlerini. Buradan bir şeyler var. İşte burada merchant dediği. Anlamadım. Buradan kutumuzu alıyoruz. Oo, hadi güzel bir şey çıksın. 300 lira. Ay, 300 altın güzel. Güzelmiş. Şuradan alalım 300 altınımızı. Aldık. Arkadaşlar şuradaki altını da alalım. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi. Bize bazen böyle atıyor yukarı. Bu açılmasını bekleyeceğiz. Şu yüklensin.
A few moments later.
Buradan bir şeyler alırız artık. Şimdi uzay gemimiz nerede bizim? Çok yavaş. Ondan şuradan bir tane pet alalım. Açalım. 98 Robux hiç veremem. Şu varmış. <coughs> Bol bol paramız var. Bundan 3 tane açalım. Yani bir tane açalım. Hadi. Hadi güzel çıksın. Ah be. Abi kaçtı ya. Tamam olsun. Avut yapabiliyor muyuz? Yok. Bunun için para istiyor. Keşke bedava olsaydı. Açıyoruz. Oo, hadi. Hadi epic çıksın ya. Çıkmadı. Yine common çıktı. Tamam. <coughs> Ondan sonra bir tane daha açıyoruz. Oo. Hadi bu sefer epic çıksın. Common çıkarsa şu mor hadi. Uf, yine çıkmadı. Olsun. Bir tane daha açıyorum ve daha açmayacağım. O hadi. Hadi bir epic çıkar. Hayır. Ya of. Olsun. Bu da iyidir. Şimdi biz nasıl takıyoruz? Şöyle mi takıyoruz? Yok. Nereden takılıyor? Evet. Şundan takıyoruz. Taktık. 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 Kaç tane takabiliyoruz? Ha, iki tane takabiliyoruz. İyi. <coughs> Şimdi şuradan şu abimizi bir alalım biz. Şunu bir alalım. Çek içine. Çek çek çek, bu alsın. Bugün şu binliğe gelmeye çalışacağız. Bin oluna. Çek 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 çek. Başka ne var? Burada kod yeri var galiba. Böyle görev gibi yerler var. Bizimki çekmiş zaten. <coughs> Abimiz içine gitti. Böyle oyunlar daha çok gelirse çekmeye çalışacağım. Abimiz onlukmuş olsun. On da iyidir. Hemen şunu al. Galiba ben bilgisayar şeyini seçtim. Hem mobil hem bilgisayar. Bunu düzeltmeye çalışacağım. 320. Aylin mi? Türk. Türk var. Buna buna buna. Türk var. Şimdi biz bunu kırmasını bekleyeceğiz. Çok sıkıntı. Ondan ben bunu şimdilik almayacağım. UFO'yu biz bir alalım. Şuradan 20'lik iyi. <coughs> 20'yi alalım bir hemen. 9 level olmuş bu arada bizimkiler. Biri 10, biri X'ten olmuş. Adrian diye var. Adrian ne? Ha, biraz hızlı ol hadi ya. Heh. Şimdi biz yeni yeri açalım.
İşte karanlık değildir buradan gözüktüğü gibi. Bu videoyu açtık. Oo güzel. Şimdi burada kimler var? Biraz pet açalım. Bine. Hem burada bine varsa hemen şuradan bir kısa olan bir tane açalım. Oo, bunlar çok yüksek ya. Bir tane alacağım hemen. Hadi. Heh. Al, al, al. Hadi hızlı. Ne kadar verecek? Ne kadar verdi? 171. 40'lık açalım. Hadi bir tane hızlı yapalım. Bir tane paket açmayı düşünüyorum. Hadi. Evet. Hadi hızlı. Şeyi de değiştireceğim. UFO'yu da değiştireceğim ama onu diğer videoya da bırakabilirim. Hadi hızlı. Bence 1000 olur ya. 10 tane kutu açınca bize şey verecek. Trade şey yerine atacak. Ne kadar verdin? Ha, yanlış anladım. Paramı sıfırladı sandım. Şuradan hemen ilerleyelim. Kutumuzu açalım. Heh. Açtım bir tane. Hadi ya. Common olmasın. Epic hadi. Epic. Ah. Abi kaçan şeye bak ya. Şu ikisi arasında nasıl geliyor ya? Olsun. Kaç çıkmış? Oo güzel. Hangisi iyi bunların? Ay hangisi kötü? İkisi de aynıysa. Bir dakika şunu kilitledik. Bundan bir çıkartalım. Şunu açalım. Tamam. Başka takamıyoruz o değil mi? Aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.